Evet değerli takipçilerimiz. Araç bak şu anda X-ray cihazı yok. Burası otogar. X-ray cihazı yok. Bak arabada bomba da olabilir. Başka bir şey de olabilir. Bak her arabaya girmesi serbest. Ama X-ray cihazını diğer tarafa vatandaşın olduğu bölgeye konmuş. Güvenlikçi de var orada. Orada X-ray'dan geçiliyor. Buradan hiçbir şekilde arama yok, tarama yok, sorgu sual yok. İçeriye geçiş yapıyor. Ve yaklaşık dokuz ay oldu. Kahramanmaraş asrın felaketi depremi yaşadı. Depremden sonra bizim depremzede insanlarımızın içeriye giriş çıkışı Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanlığı Hayrettin Güngör'ün tarifesi burada. Ya insanlar kış geliyor, nasıl geçim sağlayacak onu düşünürken Hayrettin Güngör buraya giriş çıkıştan para almanın hesabını yapmış. Gerçi adam tasarruf yapıyor da nasıl tasarrufsa bilmiyorum. Burada ne yapmaya çalışıyor Hayrettin Başkan onu da bilmek mümkün değil. Bu ne demek ya? sıfır on dakika arası arama yok, tarama yok. İçeriye gir çık on beş dakika iç, on dakika içinde on beş T L para sıfır onda. E o öbür tarafa niye X-ray cihazı konuldu o zaman? E herkes ha buradan giriyor. Güvenlik burada olması gerekmiyor mu? Orada ne işi var? Başkanım, buradaki konuya siz hakimsiniz. Sizden alalım. Şöyle kameraya doğru dönelim.
Şimdi e, Sayın, ben Yaşar Karagöl, esnafım.
Sizi bir tanıyalım.
E, burada bazı sıkıntılar dile getirmek istedik. Onun için de siz geldiniz, teşekkür ederiz. E, burada e, güvenlik mevduatı var, mevzuatı var, güvenlik mevzuatı. Şimdi burada
Serbest. Orada X-ray cihazı var.
he, insanlar buradan geçiyor, ona tedbir yok. Oradan öbür taraftan orta kapıdan girenlerin hepsi normalde oradan girmesi lazım.
Ya asıl giriş oradan olması lazım.
Yani asıl giriş orada çünkü arama, mırama her şey yapılıyor.
Evet. Evet.
E, sen oraya onu kuruyorsun ama buradan adam istediği şekilde her türlü şeyi geçirir buradan.
Evet. İç bomba yüklü bomba, bomba yüklü araba içeriye girebilir.
Buraya önlemi. Evet, evet doğrudur.
Can güvenliğiniz de yok.
Can güvenliğimiz de yok. Biz onun için Sayın Belediye Başkanımızdan rica ediyoruz. Emniyet, emniyetten de rica ediyoruz. Emniyet Müdürlüğü'nden. Yani buna bir önlem almalarını istiyoruz. Allah rızası için. Biz kendimizi şu anda bu otogarda tehlikede hissediyoruz.
Ya güvenli hissetmiyorsunuz.
Güvenli hissetmiyoruz. Bir an evvel buna bir önlem alınmasını istiyoruz. Rica ediyoruz. Yani diyeceğim bu kadar.
Evet değerli takipçilerimiz, biz birazdan oradan X-ray cihazından da geçeceğiz. Güvenlik X-ray cihazı olan yerde geçiş sadece oradan olur. Bak görüyorsunuz, az önce de gördünüz, bomba yüklü araba buradan girse hiçbir şekilde içeride can güvenliği yok. Bunun için belediyeciliğin de kitabını yazmış ama Hayrettin Başkan otogardaki güvenlik önlemlerini sağlama açısından kitabında da bir şey yazmıyor.
Yani buradan emniyet müdürümüze çağrıda bulunuyorum. Ee, değerli müdürümüze. Sayın müdürüm, burada güvenlik konusunun tedbiri alınması gerekmiyor mu? X-ray cihazı tek giriş olan oradan mı olması lazım, buradan mı? Orada X-ray cihazı var, burada hiçbir şey yok. Artı belediyeciliğin kitabını yazan Hayrettin Güngör, paraya ihtiyacın mı var senin? Depremzede insanlardan nasıl böyle bir talepte bulunursun? Bu zamana kadar Kahramanmaraş'ta böyle bir talep yokken sen neyin peşindesin? Yani vatandaş bakın el ellerinde ara, kameraman bey çekelim. Bak ellerinde arabayla içeriye girip para vermemek için elinizle alıp götürüyorsunuz değil mi?
Evet.
Doğrudur dayı.
Yani yani böyle bir şey doğru mu sizce?
Doğrudur abi.
Depremi yaşamış bir memlekette.
Yanlıştır abi. Yazıklar olsun, ne diyelim abi bunlara.
Heh.
He?
Dayı Allah bildiği gibi yapsın herkesi. Bu kadar söylüyorum.
Amin, amin. Evet değerli takipçilerimiz. Bundan sonraki haberimizde nerede olacağımız belli değil ama milletin yanında olacağımız kesin. Allah'a emanet olun. Biz izlemeye devam edin. Değerli takipçilerim, burada da X-ray cihazı var. Güvenlik açısından buraya X-ray cihazı konmuş. Ama diğer yerde hiçbir güvenlik önlemi yok. Evet, burada X-ray cihazı var ama diğer tarafta hiçbir şey yok. Güvenlikçiler de burada. Öbür tarafta herkes istediği gibi giriyor. Ama burada güvenlikçilerin olduğu yerde X-ray cihazından geçmek zorunda. Otogarda tek giriş mi olması lazım? İki tane giriş olması mı lazım? Diğer yer ücretli, serbest. Burası ücretsiz X-ray cihazı var. Kahramanmaraş'ın tanıtımı için önemli bir otogarımız var. Buraya da bir sürü para harcandı. Yani dışarıdaki pislik ayrı bir temizlik yapılmıyor, ayrı bir şeyi var, önemi var. Yani Kahramanmaraş'a gelen insanlar böyle temiz bir hijyenle otogarda karşı karşıya değil. Her şey ortada. Sayın Başkanımız, belediyeciliğin kitabını yazan Hayrettin Başkanımıza buradan sesleniyorum. Depremzedeleri yeterince yordunuz, bundan sonra yormayın diyorum. Evet, değerli takipçilerim, peronun içinde çöp konteyner olur mu ya? Pislik, şu, buyurun. Ya şu rezilliğe bakın ya. Gel kameraman bey şöyle çek. İnsan sağlığı bu kadar ucuz mu? İnsan sağlığı bu kadar ucuz mu? Çöplerin ne, ne işi var peronlarda? Peronların dışına konulamaz mı? Yazık günah değil mi ya? Bu insanlara niye?
hizmet edilmiyor? Niye duyarlılık gösterilmiyor buraya? Yorumu sizlere bırakıyorum değerli takipçiler. Kahramanmaraş Otoga- Otogarı'ndan herkese selamlar, saygılar. Takipçilerimiz, otogardayız. Yanımızda bir ablamız var. Abla, otogarı nasıl buldunuz?
Yani bu pisliğe bakar mısınız yani? Bu ne çok kötü.
Yani insan sağlığını tehlike.
Evet, insan sağlığına çok tehlikeli yani, çok kirli.
Bu memlekete yakışıyor mu?
Yok, yakışmıyor da çalışılmalı yani biraz.
Evet, başka söylemek istediğim bir şey var mı abla?
Ya ev kiraları çok yüksek yani. Yani çok geçinemiyoruz yani. Hani asgari ücret, ev kiraları çok yüksek yani. Buradan seslenmek istiyorum.
Ya buradan söyleyebilirsiniz, yetkililere seslenebilirsiniz.
Yani yetkililere sesleniyorum. Hani çok yüksek ev kiraları hani.
Yani ne yapılmasını istiyorsunuz?
Ya biraz düşük olmasını istiyorum.